Evet, şu an Beycuma Spor'un eski teknik direktörlerinden Zihni Bey'in yanındayız.
Evet.
Ve aynı zamanda şu an top sahasında bulunuyoruz.
Evet.
Evet Zihni Bey, ne diyeceksiniz?
Ben ilave edecek bir şey yok. Ya bu gördüğünüz top sahası daha önceden Beycuma Spor antrenman sahası olarak kullanıyordu. Şimdi yeni bir il spor müdürlüğünden geldiler buraya. Biz de buraya spor kompleksi yapacağız dediler. Ondan sonra buraya kimse bakmadı. Kale direkleri falan vardı. Öbür tarafta da vardı. Bakın şurada var. Arkadaş gösteriyorsa. Bu tarafta da vardı. Ondan sonra bakılmadı buraya. Şimdi onu bekliyoruz. İşte 30 milyarları bir ödenek ayrılmış diyorlar. İnşallah büyük bir kompleks yapılacak buraya, spor kompleksi.
Nasıl, burada çok antrenmanlar yaptırdınız mı?
Çok yaptık canım. <laughs> Antrenman da yaptık, top da oynadık. Yaptık. Buranın bizde ayrıca bir anısı da var. Çocukluğumuz burada geçti bizim yani. <laughs> Çok anıları vardır. Sonra cumartesi pazar günleri piknik alanı olarak da kullanılıyor burası. Gölgede su yok yalnız. Bir tek suyu yok buranın. Su olsa burası daha da güzel bir hale gelecek tabii.
Ava çıkmış Kemal amcamız.
Şöyle bir geziyor işte bizi.
Evet, sürekli çıkıyor musunuz?
Yok. Can sıkısı ya bizi.
Yanınızda köpeğiniz de var.
Evet.
İsmi ne?
Çakır.
Şakır. Kaç yıldırsın yanınızda?
Tabii. Daha yeni aldım bunu.
Yeni mi aldın?
Evet. Daha 4-5 oldu.
Evet. Peki siz kaç yıldır avcılık yapıyorsunuz?
Ta küçükten beri öyle. Gidip geliyor işte böyle.
En çok buralarda ne oluyor?
En fazla domuz oluyor. Burada başında olacak.
Domuz var mı?
Çakal oluyor. Tilki bulunuyor bazı. Ara sıra. Tavşan atı yok bu yana.
Sizin gibi çok avcı var mı burada?
Yok ya. Öyle avcı eski gibi yok şimdi. Ya eski bir avcı yok.
Peki size nereden merak sardı avcılık mesleği?
Ya böyle işte gezerken böyle köpek aldık işte böyle.
Hoşunuza gidiyor mu peki?
Kovaka muvakan hoşumuza gidiyordu. İşte böyle marak bastı. Hepsi ya. Başka bir yaramazlık yok.
Sevgili izleyiciler, şu an köy kahvemize konuk olduk. Burada amcalarımızla, köy halkıyla röportaj yapacağız. Kendilerine ben ilk önce bol şans diliyorum. Taş oynuyorlar kendileri. Evet amcacığım, nasıl, şans var mı?
Yok be. Oynuyor işte.
Yeniyorlar mı seni?
Yok. <laughs> Yine
Nasıl, seviyor musun taş oynamayı?
vakit geçiriyor işte.
Şöyle devam edeyim. Evet, siz nasıl gidiyor?
İyi işte şansa bakıyor. <laughs>
Ama şu an siz geridesiniz gibi herhalde.
Belli olmaz bu oyun işi belli olmaz.
Evet, nasıl, neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiriyorsunuz gününüzü?
Resmeriz biz köydeyiz işte.
Kaç yıldır Korucuk köyündesin?
Ben karşı mahalledeyim.
Karşı mahalleden buraya geldin.
Evet.
Evet amcacığım, sizi tanıyalım.
Korucuk köyündeyiz. Reçberlik yapıyoruz, köylerde işte. Emekliyiz. Son bir şey yok işte. Köylerde reçberliğiyle uğraşıp yatıyoruz köylerde.
Toplanmış arkadaşlarla taş oynuyorsunuz.
He, taş oynuyoruz işte, vakit geçiriyoruz işte.
Ben size bol şans diliyorum ben.
Sağ ol.
Evet, şimdi Ahmet amcamızla röportaj yapacağız. Nasılsın Ahmet amca?
Ben iyiyim hamdolsun, bugünüme şükür.
Ahmet amcamız STK'dan emekliymiş herhalde.
Evet.
Ne kadar oldu emekli olalı?
Aşağı yukarı 83'te emekli oldum. 23 sene falan oldu.
Köyde vakit geçiriyorsunuz.
Köylerde işte öyle reçberlik yapıyoruz, geçiniyoruz.
Evet. Bağ bahçe var.
Var var. Var.
Nasıl? Zor mu? Zor mu bahçeyle bağla uğraşmak?
Ya öyle mi? Yani bu çalışmazsa o ikmana sayılıyor yani. İkman yapıyoruz yani, o zaman ondan faydası var yani. Gene tabii faydası var yani. Reçberlik yaptığımızda faydası olmaz olur mu?
Nasıl eskilere göre köylerde değişmeler oldu mu? Eskiden nasıldı, şimdi nasıl köyler?
Eskilerde şimdi daha iyi. Çoğu da göçmen yaptılar. Şehire göçmen yaptılar. Köylerde kimse kalmadı. Reçberlik de az yapılıyor yani. Göçmen yaptılar ya, ne yapacak? İş yok Zonguldak'ta. Olmadığı zaman göçler şehire. Bursa'ya, İstanbul'a, bilmem nereye, bilmem nereye göçler. İş yok, ne yapsın? Çoluk çocuk, çoluk çocuğu da var herkesin. İş yok. Babası da bir emekli zaten yetiremeye. Onun çoluğu çocuğu mu yetişiyor, ne yapsın?
Evet, Hayriye ablamızın evine konuk olduk. Kendisi akşam için hazırlık yapıyor. Ne pişiriyorsun Hayriye ablacığım?
Patates yemeği.
Akşama patates yemeği var.
Akşama patates yemeği var.
Başka ne pişireceğiz yanına?
Marul salatası var.
Oo, başka?
Pirinç pilavı var.
Evet.
Yemeklerden bu akşam. Oldu.
Bize patates yemeğinin tarifini verebilir misin Hayriye ablacığım?
Patates yemeğinin her çeşidi var kızım.
Evet, sen nasıl yapıyorsun? Bunu nasıl
Ben salçalı, karabiberli doğradım, hafif su attım içine. Öyle yani yaptık işte. Araba boğuruyor aşağıdan karşıdan ne bileyim ne boğuruyor.
Evet sevgili izleyiciler, Bir Gezelim Görelim programında sonuna geldik. Bu hafta sizlere Korucuk Köyü'nü tanıtmaya çalıştık. Ben Sayın Muhtarımıza da teşekkür ediyorum bize gösterdiği ilgiden dolayı.
Biz de size teşekkür ederiz. Geldiğinizden, bizi ziyaret ettiğinizden dolayı çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz tekrar. Evet sevgili izleyiciler, gelecek hafta başka bir köyde buluşmak üzere diyorum. Hoşçakalın.